Nurbanu'dan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Tariflerin devamının gelmesi için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak destek olmanızı rica ediyorum. Canınız tatlı istediğinde şipşak hazırlayabileceğiniz pratik bir tatlı ya da bebeklerinize mama olarak verebileceğiniz bir tarif. Tarifimiz bir muhallebi ama lezzetini ve besin değerini arttıran birkaç malzeme daha var içinde. Sütü, pirinç unu, şeker ve yumurta ile birlikte devamlı karıştırarak ocakta kaynatarak pişirdim. Piştikten sonra içine tereyağı ekledim ve sıcağıyla erimesini sağladım. Ocaktan aldıktan sonra içerisine toz badem, tarçın ve biraz da pekmez ilave edip karıştırdım. Rengi de, kokusu da, kıvamı da çok güzel oluyor. Verdiğim ölçüden iki kase çıkıyor. Siz isterseniz ölçüleri arttırıp daha fazla da yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.